Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Giray ölecek mi? Zeliha kurtulacak mı? Bu soruların cevabını vereceğim. Sizde cevapları merak ediyor iseniz videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer Arka Sokaklar final olmasın diyor iseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz hemen videoya geçelim. Giray ölecek mi? Bu konu hakkında bir takım bilgiler aldık ve bu bilgileri sizlerle paylaşacağım. Giray 586. bölümde Zeliha tarafından vurularak ölecek ve diziye veda edecek. Sizde Giray'ı Zeliha'nın öldürmesi nasıl oldu? Cevapları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için abone olup paylaşmayı unutmayın. Thank you